Merhaba değerli futbol severler. Fenerbahçe ile anlaşan Jose Mourinho'dan gündem olan paylaşım. Fenerbahçe Jose Mourinho'ya heyecanı devam ediyor. Başkan adayı Aziz Yıldırım listesinde yer alan Jose Mourinho, Ali Koç yönetimiyle el sıkıştı. Aziz Yıldırım seçim vaadi olan Jose Mourinho, Sky Spor'un haberine göre Fenerbahçe ile 2 yıllık sözleşme imzaladığı gündeme bomba gibi düşerken Mourinho'nun sosyal medya paylaşımında gündem oldu. Diğer yandan Türk Hava Yolları da daha önce reklam filminde yer alan Mourinho ile ilgili dikkat çeken bir paylaşım yaptı. Fenerbahçe Teknik Direktörü İsmail Kartal ile resmen yollarını ayırdığı Jose Mourinho'nun Fenerbahçe ile anlaştığına dair resmi açıklama bugün yapılacak. Londra'ya gidiyorlar. Geçenki günkü haberimizde de cumartesi günü buluşacaklar demiştik değerli futbol severler. Bugünkü haberde de Ali Koç Jose Mourinho ile 2+1'lik sözleşme imzaladı. Acun Ilıcalı ve Ali Koç Londra'ya gidiyor. Jose Mourinho ile buluşup Şampiyonlar Ligi finalini beraber izleyecekler. Ali Koç anlaşma sağladı. Aziz Yıldırım'ın anlaşma sağladığı bilinen Mourinho ile görüşen Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, Portekizli çalıştırıcı el sıkıştı. Ali Koç'un Mourinho ile anlaşması ardından Aziz Yıldırım Mourinho görüşmesi iptal oldu. Mourinho'dan anlamlı mesaj. Dünyaca ünlü teknik direktör Jose Mourinho sosyal medya hesabından yaptığı paylaşım sarı lacivertleri heyecanlandırdı. Hemen şöyle paylaşım görelim. Bavullar hazırlanmış. Geliyorum diyor. TH'den dikkat çeken paylaşım Türk Hava Yolları'nın İngilizce Twitter hesabından da Jose Mourinho ile ilgili dikkat çeken bir paylaşım geldi. Türk Hava Yolları dünyaca ünlü Portekizli teknik direktör Jose Mourinho ile UEFA Şampiyonlar Ligi 2024 finali için çektiği reklam filmini yeniden paylaşarak Jose Mourinho'nun bagajını havaalanına görüldü. Özel biri, Special One bundan sonra nereye gidiyor? Avrupa'nın en iyileriyle uçun ifadelerini kullandı. Bakalım neler olacak? Jose Mourinho gerçekten Fenerbahçe ile devam edecek mi? Bak, evet, burada devam ediyor. Bakın bavulları var. Bu da Türk Hava Yolları'nın paylaşımı. Evet değerli futbol severler, kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum atmayı ihmal etmeyelim. Hatırlatma: 2023-2024 sezon şampiyonu Galatasaray.